Merhabalar kuzularım tosunlarım. 10. sınıfın ilk ünitesine başlıyoruz. Kanunlar ve hesaplamalar diyeceğiz. Ama neyle başlayacağız tabii ki? Kütlenin korunumu yasasıyla başlayacağız, değil mi? Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Kütlenin korunumu yasası deyince akla Antonio Lavoisier, kimyanın babası olarak bilinen. Kimyanın iki tane babası var değil mi? Bir Antonio Lavoisier, diğeri Robert Boyle. Simyadan kimyaya geçiş sürecinde kütlenin korunumu yasası bulunan vatandaş bu. Arkadaşım bak, burada kanunlarda isimleri de bilirsen iyi edersin ki bu vatandaş üniversite sınavlarında, ÖSYM'nin yaptığı üniversite sınavlarında iki kere sorulmuş vatandaştır kütlenin korunumu yasası. Lütfen dikkat et. Bir de katlı oranlar yasası Dalton sorulmuştu aynı zamanda. Peki ne yapmış bu vatandaş? 1774 yılında kimyasal tepkimeler ile ilgili bir dizi çalışmalar yapmış. Peki ne yapmış biliyor musun? Bak, yaptığı işlemi anlatıyorum. Buraya bak, bana bak. Yaptığı işlem şey şu. Bir tane kap alıyor. Bu kabın içerisine bir miktar ne koyuyor biliyor musun? Kalay elementi koyuyor. Sonra şurada musluğu falan var işte burada. Sonra bu kalay elementini alıyor. Yani kabıyla beraber alıyor. Götürüyor, tartıyor. Farz et ki kaç gram gelsin. Atıyorum rakamı öylesine söylüyorum. 120 gram geldiğini düşün arkadaşım. Tamam mı? 120 gram geldi. Sonra ne yapıyor? Sonra deneysel sürece geçiyor. Sonra alıyor bunu götürüyor. Ocağın üzerine koyuyor. Isıtmaya başlıyor. Isındı, ısındı, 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 ısındı. Ve kalay bir taraftan da cam kap. Cam kap olduğu için gözleme dayalı bir reaksiyon gerçekleştiriyor. O kalayın etrafında böyle üst yüzeyinde beyaz beyaz partiküller oluştuğunu görüyor. Peki oluşuyor, tamamen yüzeyi bembeyaz olduktan sonra ocağı kapatıyor. Soğumasını bekliyor. Başlangıçtaki sıcaklığa tekrar dönüyor. Başlangıçtaki sıcaklığa tekrar döndüğünde götürüyor teraziye tekrar bir koyuyor. Ah, yine 120 gram. Ve diyor ki ondan sonra demek ki bunun içerisinde sonuçta bir kimyasal tepkime gerçekleşti. Kalay vardı, içeride hava vardı. Isıttım ki ondan sonraki süreçlerde işte kalayın oksitliği, oksit demişti. Bak buraya da yazmışız bak. Kalay 2 oksit oluşumu söz konusu. Oksijenle bileşiğine dönüşüyor arkadaşım. Bir kimyasal tepkime var. Ama başlangıçtaki kütle ile son kütle birbirine eşit olduğuna göre demek ki toplam kütle korunuyor diyor. Şimdi bu bir deneysel veri, tamam mı? Terazi ile elde edilmiş bir deneysel veri. Kimya sürecine geçişler de işte bu tepki, bu deneylerle beraber başlıyor arkadaşlar. Biraz sonra biz bunu bir de seninle bir kimyasal, şu andaki bilgilerimize göre kimyasal tepkime üzerinde yorumlayacağız. Peki yaptığı bu çalışma sonucunda fiziksel ve kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğu tespit edilmiş. Buna göre bir kimyasal tepkimede X artı Y, tepkimeye girenler ne tarafa yazıyorduk? Sol tarafa. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi tepkimede oluşanların toplam kütlesine eşit olmak zorundadır. Bak bu bilgiyle aslında kimyasal hesaplamalarda bizim karşımıza çok çıkacak. Yani kütlenin korunumu yasasını sadece bu yasa olarak düşünme. Sen bu yasayı mol kavramında, kimyasal hesaplamalarda da aynı şekilde kullanacaksın arkadaşım. Peki hemen burada bir tane Örneğimiz var ama örneğimizden önce şu ifadeye dikkat et bak. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi X'in kütlesi artı Y'nin kütlesi. Bak girenler, tamam mı? Başlangıçta altılıkların değil. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi oluşan ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Hemen altındaki örneğe bak. Bak 44 gram C3H8 propan gazı 160 gram O2 gazı ile artansız tepkimeye girilmiş. Artansız, hiçbirisinden artan yok. O zaman reaksiyona giren toplam kaç gram var arkadaşım? 204 gram. Oluşan ürünlerinde ne kadar olması lazım? 204 gram olması lazım. Ne kadar oluşmuş? 132 gram karbondioksit ile 72 gram H2O. Topladığın zaman yine kaç gram? 204 gram yaptı. Peki şimdi bu deneysel veriydi. Peki şimdi bir de bu olayın mantığını konuşalım beraber. Bana bak arkadaşım. Şimdi kütlenin korunumu yasasında şu andaki bilgilerimize göre beraber ispatlayacağız seninle. Bir kimyasal tepkime düşün. Bir kimyasal tepkimede reaksiyona girenlerden oluşan ürünler ya iyonik bağlıdır ya da kovalent bağlıdır, doğru mu? İster iyonik bağlı olsun, ister kovalent bağlı olsun. Sonuçta elektron ortaklaşması ya da elektron alışverişi var. Peki atomun çekirdeğinde bir değişme var mı? Bu reaksiyonlar esnasında proton sayısı, nötron sayısı değişiyor mu? Hayır hocam, elektron sayısı değişiyor. Kaldı ki toplam elektron sayısında da değişme yok. Verdiğin elektron, aldığın elektron. Atomları topladığın zaman toplam elektron sayısında da değişmiyor. Şimdi proton sayısı değişmiyor, elektron sayısı nötron sayısı değişmiyor. Farz et ki elektron sayısı değişsin. Ki biz elektronların kütlelerini ne yaptık proton ve nötronun yanında ihmal ettik, doğru mu? O kadar küçüktü. Kütleyi oluşturan çekirdekti. Sonuçta bu kimyasal tepkimeler sonucunda atomun çekirdek yapısında bir değişme olmadığından dolayı kütlede bir değişme olmaz. Reaksiyona girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Neden? İşte çünkü bir kimyasal tepkimede atom cinsi ve sayısı değişmez. Bak tepkimeye, işte N2 ile H2'yi tepkimeye sokmuşuz. Reaksiyona baktığın zaman iki tane, bak bir katsayısını bir aldığın zaman iki tane azot, 6 tane hidrojen reaksiyona girmiş. 2 tane azot, 6 tane hidrojen çıkmış. Bak atom sayısında değişme var mı? Yok. Cinsinde değişme var mı? Cinsinde de değişme yok. Dolayısıyla toplam kütlede bir değişme olmaz arkadaşım. Olay mantığı da buradan gelir. Yani bir kimyasal tepkime sürecinde niye kütle değişmiyor? Bu sebepten. Hemen örneklerimize devam ediyorum. M gram kalsiyum karbonat katısının yarısı aşağıdaki tepkimeye göre parçalanmakta. Tamam. Tepkime sonucunda 112 gram kalsiyum oksit ve 88 gram karbondioksit gazı oluştuğuna göre M kaçtır? Eğer toplamayı biliyorsan, biraz önceki bilgiye sahipsen olay tamam. Şundan ne kadar oluşmuş? 112. Şundan 88. Ben biliyorum ki oluşan toplam kütle reaksiyona girenin toplam kütlesine eşit. Yani kaç gram parçaladım o zaman? 200 gramını parçaladım. Ama ne diyor? M gramının yarısını parçaladım. O zaman yarısı kaçmış? 200 ise tamamı nedir arkadaşım bunun? 400'tür. Anlaşıldı. Devam diğer bir örneğimiz.
M gram kükürt ve 96 gram O2 tepkimeye sokuluyor. Tepkime sonucunda 160 gram SO3 gazı oluşurken 16 gram S artmaktadır. Arkadaşım bak. S artı O2 eşittir SO3 oluşturdum mu ben? Peki buradan M gram, bundan ne kadar var başlangıç? Hatta şöyle yapalım bak. Başlangıç diyelim. Bundan M gram var, bundan 96 gram var. Tepkime sonucunda 160 gram bundan oluşmuş. Ne kadar artmış? 16 gram S artmış. Bundan 16 gram S artmış. O zaman reaksiyona giren O2 96 gram. Peki 160 gram bileşik oluşabilmesi için 96'sı O2 ise geriye kalan 54 gramı da bu mudur arkadaşım? Değil mi? 54, 96 daha ne yapar? 100, yok 64, affedersin. 64, 96 daha ne yapar? 160 yaptı. Peki şimdi ikisini topla 64, 16 daha ne yapar? 80 gram yapacaktır. Başlangıçtaki kütle. Evet, diğer bir örneğimiz. Eşit kütlede X ve Y elementleri alınarak aşağıdaki tepkimeye gerçekleştiriliyor. Tamam. Tepkime sırasında X'in %50'si harcandığında Y'nin %40'ı harcanmış ve 72 gram Z oluşmuştur diyor. Şöyle yapalım mı? Şimdi X artı Y eşittir 2 tane Z bileşini elde etmişiz. Peki şöyle yapalım. Eşit kütlede M gram, M gram, hatta 10M 10M alalım. Tamam mı? Her ikisinden de 10M'e 10M alalım. Çünkü %40'ını %50'sini alacağız ya. X'in %50'si yani buradan kaç M girdi? 5M. Y'nin %40'ı yani kaç M girdi? 4M. 10M'in %40'ını alırsan 4M yapar. Peki tepkimeye girenler toplam kaç M yaptı? 9M. Al sana 9M kadar oluştu. Ve oluşan kaç grammış? 72. O zaman 9M eşittir 72 dersen M eşittir kaç geldi? 8 gram geldi. Bana neyi soruyor? Başlangıçta kaç gram X alınmıştır? 10M gramdı. M'i de 8 bulduğumuza göre cevabımız ne çıktı? C şıkkı yani 80 çıkacaktır. Diğer bir örneğimiz. Ağzı açık kapta verilen potasyum klorat katısı denklemine göre ısıtılarak parçalanmış. Tamam. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Parçalanmış potasyum klorür ve oksijen gazına dönüşmüş. Kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Evet. Kap kütlesi zamanla azalır. Bu evet bak. Şimdi kap kütlesi ile toplam kütle birbirinden farklı şey. Kap kütlesinde başlangıçta kap ve aynı zamanda potasyum klorat var. Ama son durumda ne gaz oluşuyor? Oksijen gazı. Ağzı açık kap. Ağzı açık kap olduğuna göre oksijen gazı kabın içinde kalır mı? Ne yapar? Uçar gider. Dolayısıyla toplam kütle, kabın toplam kütlesi azalır. Ama toplam kütle değişmez. Toplam kütle denildiğinde yani reaksiyonda oluşanların ve oluşanların toplam kütlesiyle başlangıçtakilerin toplam kütlesi değişir mi? Değişmez. Çünkü kütle korunur. Doğru cevap ne oldu? 1, 2, 3 yani E şıkkı oldu. İfadelere dikkat etmek lazım. Diğer bir örneğimiz.
Kapalı sabit hacimli bir kapta gerçekleşen sabit sıcaklıkta tepkimesi artansız gerçekleşiyor. Artansız ikisinden de artmıyor. Azot gazında, hidrojen gazında bitiriyoruz. Tamam. Tamam. Tepkime ile ilgili çizilen hangisi yanlıştır? Peki şimdi beraber yorumlayalım. Azot gazı artansız dediğine göre bitecek. NH3 başlangıçta sıfırdan başlayacak, zamanla artacak. Doğru. Gaz yoğunluğuna gelince şimdi D eşittir ne arkadaşım? D eşittir M bölü V. Peki sorunun başına bir geri dönelim mi şöyle? Sorunun başına geri döndüğümde kapalı sabit hacimli kap. Hacimde değişme var mı? Yok. Peki hacim değişmiyorsa arkadaşım bir kimyasal tepkimede kütle de değişmez. O zaman yoğunluk değişir mi? Değişmez. Değil mi? Gaz kütlesinde değişme olmuyor çünkü. İyi de hocam farklı bir gaza dönüşüyor. Evet değişsin. Bana yoğunluk denildiğinde aklına gelmesi gereken M bölü V. Hacim değişimi yok. Toplam kütle korunuyor. Artansız gerçekleşiyor değil mi? Başlangıçta ne kadar gaz varsa oluşan ürün o kadar gaz. Dolayısıyla bunun grafiği nasıl olması lazım? Şöyle düz çizgi olması lazım. Bundan dolayı bu ifade yanlış. Toplam kütle değişmez. Atom sayısı değişmez. Yanlış olan cevabımız C şıkkıdır. Diğer bir örneğimiz XY2 eşittir X2 X katısı artı Y2 gazı şeklinde bir grafik verilmiş. Buna göre M kaçtır diye sormuş. Arkadaşım bu bak Y2'den ne kadar oluşmuş? 4M. X'ten ne kadar oluşmuş? M. Peki başlangıçtaki toplam kütle o zaman kaç M olur? 5M olur. Başlangıçtaki toplam kütle ile son durumdaki toplam kütle birbirine eşit olacaktı. Yani 5M eşittir kaç gelecek? 400 gelecek değil mi? M eşittir kaç geldi? M eşittir 80 geldi. Bana neyi soruyor? M'i soruyor zaten. Cevabımız B şıkkıdır deriz. Evet ve birinci kanunumuzu burada bitiririz. Sabit oranlarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.